İskenderun Doktorlar Caddesi'nde bir kadının intihar edeceği haberi üzerine olay yerine birçok polis, ambulans ve itfaiye ekipleri sevk edilirken olayın intihar değil, bir kadının erkek tarafından saldırıya uğraması olduğu anlaşıldı. Bir anda olay yerine gelen polis ekipleri ve ambulanslarla birlikte kalabalık meraklı grubun önünde cereyan eden olayda bir binanın birinci katında bulunan ismi öğrenilemeyen bir kadına mekanda bulunan bir erkek tarafından saldırı gerçekleştiği anlaşıldı. Polis ekipleri kadını şikayet üzerine emniyete götürürken saldırı gerçekleştirdiği iddia edilen kişiyle ilgili bilgi alınamadı.
Ne olmuş tam olarak, bilginiz var mı?
Yok.